Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle bebe yünü kullandık. Sarı, açık sarı. üç numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bakın bu şekilde. Hem kolay hem zevkli. Dilediğiniz bebek yeleklerinde, bayan yeleklerinde, şallar, şapkalar yapabileceğiniz harika bir örgü. Örgümüz için çift ilmek lazım. Hep yani iki, iki, iki ilmeğe ihtiyacımız var. Kaç ilmek yaparsak yapalım hep iki ilmek sevgili izleyicilerim. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara göreceksiniz zaten modelimizi de. Şöyle yakından bir görelim ve başlayalım sevgili izleyicilerim. Videomu izlediğinizde zaten ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şöyle. Hangi tarafını kullanırsanız kullanın, harika bir model. Şimdi başlayalım hemen. Bakın ilmeklerimi attım. Arka yüzün tamamını bir sıra böyle lastik üzerine diyelim. Şimdi lastiğimiz yok da normal e, ters örüyoruz. Sizler yapacağınız modele göre tabi lastiği yaptıktan sonra da arka yüzden bir sıra bu şekilde düz, yani ters örüyoruz arka yüzden. Ön yüzden de tamamını bir sıra düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bir sıra düz örüyorum ön yüzden. Arka yüzden bir sıra ters ördük. Ön yüzden de bir sıra düz ördüm bakın. Şimdi modelimiz arka yüzden kurulduğu için hemen modelimizin kurulumuna geçiyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir doladım. Burada iki tane ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Şimdi yine aynı bakın. Önce bir doluyorum. İki ilmeğin içinden dolaylı yollardan üç ilmek çıkartıyorum. Sıramı bu şekilde devam ediyorum bakın. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra da iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum. Bu işlemi hep arka yüzde yapıyoruz önce. Sıramı böyle tamamladım bakın. Burası arka yüzü. Şimdi ön yüzüne geldik modelimizin. Ön yüzünde de kenar ilmeğimizden sonra bakın buradaki şu ilmeği önce bu şekilde aldım, örmedim. Sonra üç tane ilmeğimin içinden yine üç ilmek çıkartıyorum. Bu işlemi de ön yüzde yapıyorum.
Bakın şimdi şu şekilde önce şu ortadaki ilmeği aldım örmeden. Sonra üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım. Yine aynı bakın. Hep devam ediyoruz. Hiç arada başka örgümüz yok bakın izleyicilerim. üç ilmeğin içinden üç ilmek. Zaten burada belli oluyor. Hemen şu kabaran ilmeği diyelim. Alıyoruz. Sonra da üç ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Şimdi son ilmeğindeyim hemen. Bakın. Şöyle. Yine aynı. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Son sırasındayız bakın. Kenar ilmeğimizden sonra şimdi burada dörder tane ilmeğimiz oldu. Hep iki iki eksiltiyoruz bakın. Çünkü iki ilmekle başlamıştık modele. dört ilmeğimiz oldu. Ne yapıyoruz? Bu sırada da hep ikişer ikişer alıp eksiltiyoruz bakın. En kolayı. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Biraz modelimiz bakın belli oldu bir tane. Ön yüzde de tamamını düz örüyorum izleyicilerim. Tamamını düz. Arka yüzde ikinci modele başlamadan siz e, örneğimi böyle yakından bir izleyin. Hemen ikinci modele başlayacağız şimdi. Çünkü genelde arka yüzden başlayan model. Hemen hızlıca geçtim. Şimdi arka yüze geldik. Bakın hızlıca geçtik. Ön yüzde düz. Arka yüzde yine bir sıradan modelimizi kuralım ve videomuzu tamamlayalım. Kenar ilmekten sonra bir doladım. İki ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım. Önce bir ilmek doluyoruz. Sonra iki ilmeğin içinden üç ilmek. Bir dola, iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkart. Çok zevkli bir örgü. Eğer daha e, ipiniz kalınsa daha kalın şişte kullanabilirsiniz. Daha da iri iri durabilir modeliniz. Ben üç numara şiş kullandım. İpinizin kalınlığını dörtte kullanabilirsiniz. üç buçukta. Şimdi ön yüze geldim. Bakın ön yüzdeyim.
Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki bu üçüncü ilmeğimi alıyorum. Hiç örmüyorum bakın. Sonra da üç ilmeğin içinden yine üç ilmek çıkarttırıyorum. Bu ön yüzde yapıyoruz bunu. Devam ediyorum aynı şekilde. Yani arkalı önlü dört sıradan oluşan bir model bu. Saydığımız zaman. Bu çıkarttığımız buradaki ilmeği örmüyoruz. Sonra diğer üç ilmeğin içinden üç ilmek. Yine devam ediyorum bakın. Bu şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardım. Son olarak hemen bakın. Yine burada üç tane ilmeğim var. Yine aynı şekilde üç tane ilmek çıkardım. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın harika oldu değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde de burada dörder tane olan ilmeklerimizi bakın hemen ikiye düşürüyorum. iki. Ben iki ilmekle başlamıştık. Yine iki ilmeğe düşürüyorum. Yani modelimizin son sırası olmuş oluyor. Bakın şöyle hemen devam ediyorum. Hem kolay hem zevkli, basitinde basiti bir örgü modeli bu. Ve sıramı tamamladım sevgili izleyicilerim. Arka yüzü de bakın bu şekilde. O da ayrı bir güzel. Arka yüzü de. Ön yüzü de bakın bu şekilde. İkisi de ayrı bir güzel değerli izleyicilerim. Şimdi tamamını düz örüyorum ve bitireceğim videomu. Tamamı düz. Sonra sizler tekrar arka yüzde aynı göstermiş olduğumuz gibi modeli kuracaksınız. Hep model arka yüzden izleyicilerim. Toplam arkalı önlü dört sıramız. Bir model için dört sıra arkalı önlü saydığımız zaman. Bakın yeşilden de ayrı bir güzel durdu. İkisi de bebe yünü. Bakın ikisi de bebe yünü. Yeşilden de ayrı güzel durdu. Sarıdan da ayrı güzel durdu. Bakın sarıyı da şöyle Sarıyı da böyle gösterirken bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.